Cimbom'dan Dybala bombası. Roma'nın yıldızı Paulo Dybala'nın Galatasaray'a transferi konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son dönemde kulislerde dolaşan iddialara göre Arjantinli yıldızın sarı kırmızılı ekibe gelmeye oldukça istekli olduğu konuşuluyor. Dries Mertens'in yerine transfer edilmesi planlanan Dybala'nın özellikle Galatasaray'daki güçlü projeye sıcak baktığı ve bu transferi kendi kariyeri için önemli bir adım olarak gördüğü belirtiliyor. Dybala Roma formasıyla bu sezon 7 maça çıktı ve 1 gol kaydetti. Ofansif orta saha ve sağ kanat pozisyonlarında görev yapan oyuncunun piyasa değeri ise şu an 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Roma cephesinden bu iddialara dair resmi bir açıklama gelmese de Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirmek için girişimlerini hızlandırdığı ve görüşmelerin sürdüğü yönünde güçlü duyumlar bulunuyor. Bazı taraftarlar ise sürekli sakatlık yaşadığı ve formsuz olduğu gerekçesiyle Dybala transferinin konuşulmasından dolayı huzursuz. Mauro Icardi tarih yazıyor. Victor Osimhen'in yanı sıra Mauro Icardi de Antalyaspor karşılaşmasına damga vurdu. Arjantinli yıldız ilk yarıdaki kafa golü, ikinci yarıda da sol ayağıyla yaptığı vuruşla fileleri iki kez havalandırdı ve Galatasaray'a şampiyonluk yolunda çok önemli bir zafer daha kazandırdı. Milli ara sonrası müthiş bir dönüşe imza atan yıldız futbolcu yakaladığı rakamlarla da sarı kırmızılı kulübün tarihinde iz bırakmaya devam ediyor. Tecrübeli santrfor Galatasaray formasıyla resmi maçlarda 60. golünü atarken kulüp tarihinin en skorer yabancılarından Milan Baroş'u yakaladı. Bu alanda zirveye yükselmek için Icardi'nin önünde sadece 73 gollü Hagi kaldı. Mauro Icardi yaptığı paylaşımda 84 maçın ardından Galatasaray tarihinin en iyi 10 golcüsü arasında yer almak benim için onurdur ifadelerini kullandı. Kulübün genel gol tablosunda da ilerlemeye devam eden Icardi, Selçuk İnan ve Erdal Keser'i gol sayısında geride bırakmayı başardı. Sadece lig gollerine bakıldığında ise 64. lig sınavında 51 kez fileleri havalandıran Arjantinli futbolcu böylece yarım dalya sevincini de yaşamış oldu. Icardi Galatasaray'da yine Hagi ile beraber ligde 50 golü geçen ikinci yabancı konumuna geldi. Cimbom anlaşmayı resmen açıkladı. Galatasaray yeni sponsorluk anlaşmasını internet sitesinden duyurdu. Yapılan açıklama ise şu şekilde. Kulübümüz ile Paşa Grup Galatasaray Futbol A takımımızın şort sponsorluk anlaşmasına imza attı. Paşa Grup Futbol A takımımızın sponsoru olarak şortumuzun arkasında yer alacak. Ayrıca Galatasaray'dan deplasmanda seri galibiyet rekoru geldi. Galatasaray Antalyaspor karşılaşmasını 3-0 kazanarak Süper Lig tarihindeki 13 maçlık en uzun deplasman serisi rekoruna imza attı. Geçen sezonun son 9 deplasman maçını kazanan Galatasaray bu sezonda dış sahadaki 4 müsabakayı kayıpsız geçti. Dış sahada 13 maçlık galibiyet serisi yakalayan Cimbom Süper Lig rekoru kırdı. Antalya'ya dış sahada 12 maçlık galibiyet serisiyle gelen Galatasaray rekoru Fenerbahçe ile paylaşıyordu.
Jakobs'tan Galatasaray'a kötü haber. Cimbom'da İsmail Jakobs'tan üzücü bir haber geldi. Sarı Kırmızılı takım Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Antalyaspor'u 3-0 yenerek liderliğini sürdürürken Senegalli oyuncusu Jakobs sakatlık nedeniyle en az 2 hafta olmayacak. Maç sırasında sağ arka adelesinde ağrı hisseden Jakobs'un yapılan kontrolleri sonucunda adelesinde zorlanma ve kanama tespit edildi. 25 yaşındaki futbolcunun tedavisine hemen başlanırken sahalardan en az 2 hafta uzak kalması bekleniyor. Bu sakatlık Galatasaray taraftarlarını tedirgin etti. Özellikle önümüzdeki hafta Beşiktaş ile oynanacak kritik derbide Jakobs'un forma giyemeyecek olması savunma hattındaki alternatifleri sınırlıyor. Teknik direktör Okan Buruk bu eksikliğin nasıl doldurulacağına dair şimdiden çalışmalarını yoğunlaştırmış durumda. Jakobs'un yokluğu Galatasaray'ın son haftalardaki formunu ve özellikle derbi maçındaki planlarını etkileyecek. Derbi öncesi kadroda başka bir değişiklik olup olmayacağı ise merak konusu. Cimbom'un yıldızı için Boca Juniors iddiası. Arjantinli gazeteci Damian Ranches, Uruguaylı orta saha oyuncusunun Boca Juniors'a transfer olması konusunda her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Ranches, Torreira'nın Boca'da oynaması için her şey yolunda gidiyor. Boca Juniors Başkanı Roman Riquelme'nin hedefinde o var ve Leandro Paredes'e göre gelmeye daha yakın sözlerini sarf etti. Torreira için daha önce de Boca Juniors iddiaları gündeme gelmiş. 28 yaşındaki futbolcu da kariyerinde bir gün Boca Juniors'ta oynamak istediğini ve Galatasaray'ın Avrupa'daki son takımı olabileceğini söylemişti. Galatasaray forması altında 3 kupa kazanan Torreira, sarı kırmızılılarda çıktığı 93 maçta 2 gol attı ve 8 asist yaptı. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olarak gösterilen Torreira'nın Galatasaray ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Victor Osimhen'den yeni açıklama. Sarı Kırmızılıların Napoli'den kiraladığı Victor Osimhen'den devre arasında takımdan ayrılıp ayrılmayacağı sorusuna çarpıcı yanıt. Sakatlığı sonrası takımla ilk idmanına çıkan Victor Osimhen Galatasaray'da oynamasıyla ilgili olarak daha fazla keyif alabileceğim bir yerde olacağıma inanmıyorum. Drogba da burada oynamıştı. Kahramanlarımdan bir tanesi. Galatasaray için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım dedi. İdman öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Osimhen, Ocak ayında ayrılacak mısın sorusuna şu yanıtı verdi. Napoli'de kalsaydım 3-4 ay sonrasında ayrılacaktım. Başka yerlere gidecektim. O sırada Okan Buruk'la konuştum. Beni baba olarak, hoca olarak, insan olarak derinden etkiledi. Takımın ne kadar kaliteli olduğunu, büyük hedefleri olduğunu iletti. Bu oyuncularla oynamak, başarılara imza atmak ikna ediciydi. Buraya gelince ne kadar ciddi bir kulüp olduğunu gördüm. Aile olarak burada çok mutluyuz. Osimhen gol krallığı ile ilgili olarak kendisini takımın önüne hiçbir zaman koymayacağını ve takımda çok önemli golcüler olduğunu belirtirken sakatlığı için ise takımla birlikte çalışmalara başlıyorum. Milli arada da çok çalıştım. Forma giymeyi dört gözle bekliyorum değerlendirmesini yaptı.
Milli Yıldız'a dev serbest kalma bedeli. Galatasaray son dönemin yıldız futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda el sıkıştı. Genç oyuncunun yıllık maaşı her sezon artacak. Ayrıca kontrata dev bir serbest kalma maddesi konulması da gündemde. Söz konusu çıkış maddesinin miktarı ortaya çıkmış durumda. İşte detaylar. Barış Alper Yılmaz ile Galatasaray arasında imzalanacak olan yeni sözleşmenin detayları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Tarafların milli ara öncesinde yaptıkları son görüşmede el sıkıştığı, imzalar için devre arasının beklenmesinin planlandığı öğrenildi. Buna göre Barış Alper'e ciddi anlamda bir zam yapılması söz konusu. Galatasaray yönetimi 4 yıllık mutabakat sağladığı 24 yaşındaki oyuncuya ilk sezon için 1.7 milyon euro ödeyecek. Her sezon bu maaşa 100 bin euro zam yapılacak. Sözleşmede kolay ve zor olmak üzere çeşitli başarı bonuslarının bulunacağı da gelen haberler arasında. Tarafların daha sonra tekrar değerlendirmek üzere 35 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli üzerinde prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Bu sezon Galatasaray formasıyla 13 resmi maça çıkan 24 yaşındaki oyuncu 4 gol 1 asistle skora katkı sağladı. Cimbom'da ayrılık çanları. Sarı Kırmızılı ekipte yedek kulübesinde olmayı kabul etmeyen yıldız oyuncunun devre arası transfer döneminde takımdan ayrılacağı konuşuluyor. İşte ayrıntılar. Galatasaray'da hareketlilik bitmiyor. Yaz transfer döneminde kadrosunu güçlendiren Sarı Kırmızılılar ayrılan futbolcular sayesinde Florya'daki düzeni yeniden sağladı.